İhtiyacımız var. Musa, kaleci konusunda ne düşünüyorsun? Mesela şöyle yavaş yavaş geçelim. Andriy Lunin Galatasaray'ın kalesi için yazılan bir isim oldu. Real Madrid forması giyiyor. Ben baktım çocuğa, yani bir Muslera güveni vermedi bana. Öncelikle bunu belirteyim. Dış basında çıktı bu haber. Galatasaray Real Madrid forması giyen Andriy Lunin'i Şampiyonlar Ligi faktörünü devreye sokarak ikna etmeye çalışacak. Ukraynalı kaleci de düzenli forma giyebileceği bir takımda oynamak istiyor denmiş. 26 yaşında Musa. 20 milyon euro bonservis bedeli var ama beklenen çıkışı yapamadığı için hani 14-15, 10, 12 falan bu bantta bitirebileceğim bir transfer gibi gözüküyor. Boyu 1.91. Gayet ideal bir boy kaleci için. Şöyle biraz notlarına baktım Musa. Yüksek toplarda, yanlardan ve cepheden gelen yüksek toplarda hata yapmıyor. Ama karşı karşıyalarda böyle çok üst seviye mi? Hani bir Muslera refleksi var mı? Orası bir tartışılır. Bu sezon 10 maça çıkmış. 13 gol yemiş. 4 maçı da temiz bir şekilde gol yemeden tamamlamış Musa. 10 maç 13 gol, 4 maçı da clean sheet yapmış. Temiz tamamlamış. Açıkçası benim hayalimdeki kaleci değil.
Ya bu adam düşünülüyorsa Berke de alındı demektir yani. Mesela Berke ile bu adamı şeye sokarsın, rekabete sokarsın mesela. Berke ile bu adam arasında hani onların ikisinin toplamına verdiğim para çok böyle üst kalibre bir kaleci almana gerek yok. Üst kalibre kaleci bulmak şu an zor olabilir diye düşünüyorum. Mesela burada adamın bonservisi 20 milyon. Bunu kaça alacaksın abi şimdi? Mesela bir de olayın bu boyutu var, tamam mı? Ama bu oyuncuya ben az önce gösterdiğin istatistiğe baktığımda tam Berke ile rekabete girebilecek bir oyuncu yani. Mesela Berke ile rekabet için alırdım mesela. Ya Berke ve Lunin çok fazla mı? Kadir Taylan yazmış. Bana göre fazla değil. İkisi işte Berke'ye de dersin ki bak bu adamla al şeye gir, rekabete gir, formayı kim alırsa. Mesela Galatasaray taraftarı ikisi birlikte başlasa, Berke ve Lunin sezona başlasalar ilk 11'de Berke'yi gördün mü şaşırır mı? Şaşırmaz. İlk 11'de Lunin'i gördün mü şaşırır mı? Veya eleştirir mi? Eleştirmez. Anladın mı? Berke için de avantaj. Bunu söylemek için söyledim. Yani ben bu transfer olursa Berke transferi de olur gibime geliyor yani.
Yani Andriy Lunin bir kere Peña'dan daha iyi bence. Peña, Fatma Aslan da Peña demiş. Yani Peña'yı ben çok tutmuyorum. Berke Lunin çok fazla demiş Kadir Taylan. Fazla değil. Bugün Fenerbahçe'nin kalesinde İrfan Can Eğribayat'la Livakovic var ve İrfan Can Musa performans olarak da şeyi geçmiş durumda. Livakovic'ten daha iyi, daha başarılı bir performans ortaya koyuyor. Yani ben fazla demem, fazla görmem. Ama şunu söylerim. Bizim böyle çok iyi bir yerli kaleci, çok iyi bir yabancı kaleci alıp rekabete sokmamız bizim için en ideali. Ve tabii Lunin ismine çok böyle sıkıntı görmemekle beraber, hani çok vasat, çok berbat bir kaleci sakın gelmesin dememekle beraber Perri ile Berke Özer'i bizim için daha ideal, daha güvenli görüyorum. Lucas Perri ve Berke Özer'i. Daha ideal görüyorum. Ha, Lille'in kalecisi diyorlar. Chevalier. O çok zor. O adam başka seviye yani. Onu almamız çok zor. Onu da eklemiş olayım.
Onu aldın.
Perri bizi
Onu aldığını varsayalım. Berke gelir mi? Gelmez. Ama bu adamla birlikte Berke gelir mesela. Berke'yi de dersin bak bu adamla rekabete gireceksin. Ama mesela tanınmış bir isim söyleyin. Berke'yi getirebilir misiniz? Gel bu adamın yedeği ol. Mesela Ederson demiş ya. Ederson'un yedeği ol dese. Gelir mi? Gelmez abi. Neden? Çünkü bir iki sene daha Ederson'un arkasında bekleyecek. Gelmez abi. Ama Lunin veya Pena gibi kaleciler arkasında al gel Pena'yla rekabete gir dediğinde gelir. Abi ben Pena'yı da abartıldığını düşünüyorum. Neden abartıldığını düşünüyorum? Pena'nın bizim o dönemdeki periyoduna baktığımda tek bir tane benim hafızamda kalan maçı deplasmandaki Barcelona maçı ya. Orada da zaten Barcelona'da kaldı yani. O maç için Barcelona'da kaldı. Var mı başka? Ben hatırlamıyorum.
ya ligde de iyi maçları oldu mesela.
Varsa da özür dilerim. Hani arkadaş
Yok. Ligde de iyi maçları oldu. Ben sana söyleyeyim.
ya öyle oldu da iyi maçları. Çok böyle ön plana mesela Muslera'nın 50 tane maçını sayarsın. 50 az olur. 100 tane maçını sayarsın. Böyle mükemmel performans. İyi kalecilik yaptığı maçlar var ama mükemmel performans çıkardığı 100 tane maçı sayabilirsin. Pena'nın o periyot içerisinde kaç tane maçı var abi? Öyle mükemmel. Bir tek Barcelona maçı var deplasmandaki.
Evet. Serhat Gökmen'e teşekkür ediyoruz süper chat'i için. Arkadaşlar transfer konuştuğumuz bu bölüme özel bir beğeni istiyoruz. Özel bir like istiyoruz. Lütfen yeni gelen arkadaşlar yayını beğensinler. 244 beğenimiz var. En azından bir 300 beğeniyi yayın bitmeden tamamlayabilir miyiz? Bir ona bakalım. Bir 300 beğeni olsun. Yeni gelen dostlar beğenirse çok mutlu oluruz. Musa Ederson'a da bakıyorum. Yani Ederson da senin dediğin gibi yani kolay kolay yerli bir kalecinin rekabete girmeyeceğini öngörüyorsun. Ben de sana katılıyorum. 31 yaşında Brezilyalı, hani Brezilya'dan çok iyi kaleciler çıkıyor mu? Çıkıyor aslında ya, Taffarel falan filan. Brezilya'dan ne alacaksın? Brezilya'dan kanat ve golcü alacaksın. 10 numara alacaksın. Golcü 10 numara kanat alacaksın. Stoperi nereden alacaksın derler. Stoperi Kuzey Avrupa'dan alacaksın derler. Danimarka, işte İskoçya, İngiltere'de de iyi stoperler çıkıyor. Çok Türkiye'ye gelmiyorlar ama hani İtalya'dan alacaksın. İtalya Ligi'nden bulacaksın derler. 29 maç 44 gol yemiş. 7 maçı temiz tamamlamış Musa. Ederson bildiğimiz bir kaleci. Hani 3 sezon 4 sezon Galatasaray'ı net götürür. Fenerbahçe'nin de takip ettiği söyleniyor. Ki niye takip ediyorlar? Onlar Livakovic'i çok açıkçası istedikleri gibi çıkmadı diye düşünüyorum ama son maçta galiba iyi oynamış milli takımda. Orada bir performansı başarılıymış galiba.
Abi bak, herkesin hafızasını yenileyelim mi? Mesela Muslera var diye Mert bize gelmedi. Mert Günok bize gelmedi. Tercihini Beşiktaş'tan yana yaptı. Hatırlayın o süreci. Hatırlayın. Muslera var diye Mert Günok bize gelmedi. Daha evveliyatında neydi? Altay da gelmedi. Altay o çıktığı kulübünün adını unuttum. Neydi? Altın Ordu muydu? Neydi? Bir yerden bir furya iki tane kaleci aldı.
Ankara Gücü.
He?
Ankara Gücü'nden gitmedi mi Altay?
Hayır. Altın Ordu'dan aldıkları iki kaleci vardı bir tane.
Berke'ydi o. Berke'ydi.
Berke de o zaman bizi tercih etmeme sebeplerinden biri. Altın Ordu'dan kim geldi?
Berke ile bir tane orta saha çocuk vardı. Adını unuttum şimdi. Onları paket olarak aldı Fenerbahçe.
Altın Ordu'dan şey geldi. Neydi o? Şu an Beşiktaş'ın Salih Uçan da mesela o furyadan geldi. Salih Uçan'ın da Salih Uçan'la birlikte bir kaleci geldi. Kim geldi abi? Ben Fenerbahçe'ye bir kaleci aldı o dönem hatırladığım kadarıyla.
Ya Berke'yi aldı kardeşim.
Neyse.
Salih Uçan değildi. Salih Uçan değildi. Adını unuttum şimdi. Bir orta sahayla beraber aldılar onu. Berke'yi aldılar.
Neyse. Tamam, Berke'nin de o dönem Galatasaray'ı tercih etmemesinin sebeplerinden, Altay'ın da Galatasaray'ı tercih etmemesinden sebeplerinden biri.
Sonra da gönderdiler.
Altay nereden geldi Fenerbahçe'ye? Biri yazar mı?
Ankara Gücü diyorum. Niye duymuyorsun?
Ben daha böyle
Batuhan Cantürk, Berke'yi almamız lazım. Penya'dan daha iyi demiş. Barış Alıcı ve Berke o sezon Altın Ordu'dan Fenerbahçe'ye gittiler. Altay Bayındır da ben yanlış hatırlamıyorsam Ankara Gücü'nden gitti Fenerbahçe'ye. Bakacağım şimdi.
Neyse, o yüzden Muslera gibi kaleciler olduğunda Ederson'u aldın. Ederson'u aldıktan sonra şey yapabilir misin? Ne derler?
Tabii bak.
Belki
Bursa Yalova'dan Ankara Gücü'ne, Ankara Gücü'nden Fenerbahçe'ye, Fenerbahçe'den de United'a. Senin dediğin Berke.
tamam. Tamam. Ama gelmedi bir kaleci işte. O zaman Mert Günok net gelmedi abi. Mert Günok bizim kalemizi korurmuş.
Ya tamam, o konuda haklısın. Muslera olduğu için ya ben sana bir şey söyleyeyim. Bu patlama yapmadan önce, Trabzon'daki patlamayı yapmadan önce Uğurcan Çakır da Musa Galatasaray'a gelmek istemedi.
Evet.
Muslera'yı kesemem diye.
Doğru. O yüzden bizim bak
Yani orası kesin yani. O konuda haklısın yani.
şimdi Ederson'u aldın, bir de Berke'yi aldın. Taraftarın gözü Ederson'u arayacak. Ama Lunin veya Peña'yı aldın, taraf Berke var. Hangisini koyarsan koy yani birbirini kesebilir yani. Aa, bu niye oynadı demezsin mesela. Anlatabildim mi? Onu demek istedim ben orada.
Peki bakalım. Göreceğiz. Musa Yıldız'a teşekkür ediyorum. Güzel, keyifli bir yayın oldu. İnşallah izlenmelerimiz de <coughs> yavaş <coughs> yavaş yavaş normale döner. Bize destek olduğunuz için, takip ettiğiniz için teşekkürler. Bir aksilik olmazsa bugün saat 23'te yine canlı yayın yapacağım. 23.30'da. Hepinizi o canlı yayına da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.
Hoşça kalın.